Bu videoda Koç Hazretleri ile zevce-i kerimeleri olan koyunun izdivacından peyda olan şu masum bebek yüzlü hayvanı kodlayacağız. Anlayacağınız kuzuyu. Bu iş için gerekli malzemeler bir adet deve, bir adet de kuzu. Şöyle kömür karası da olur, süt beyazı da. Lakin soru şu, bu koskoca deveden ufacık kuzuya nasıl intikal edeceğiz? Son derece basit bir silme işlemiyle desem, biliyorsunuz Arapçada deve için cemel sözcüğünü kullanıyoruz. Peki bu sözcükteki mevcut tek noktayı silersek ne olur? Cemel, hamel olur. Yani devemiz kuzu kuzu gider, yerine hakiki kuzumuz gelir. Şimdi bu geçişi biraz pekiştirelim. Bu bir deve. Arapçası cemel. Noktayı siliyorum. Elde var hamel. Hamel kuzu demek. Bir daha yapalım. Bu bir deve. Cemel'i bilmeyen de öğrendi artık. Noktasını sildim. Tatam hamel. Kuzumuz kuzu kuzu teşrif etti. Hamel kuzu. Şimdi bunu biraz da hepinizin iyi bildiği deve cüce oyunu üzerinden pekiştirelim. Pireyi deve yapmak ya da habbeyi kubbe yapmak deyimleri gibi biz de bu videoda eğitsel amaçlı bir deyim türeteceğiz. Deveyi kuzu yapmak. Hadi bakalım gelsin o zaman. Deve, cemel, kuzu, hamel, deve, cemel, kuzu, hamel. Son olarak bir de bilmece gelsin arkadaşlar. Esasen Arapçada cemel, devenin erkeği için kullanılan bir sözcük. Dişisi için kullanılan isimse şu. Belki size isim gibi değil de resim gibi gelmiş olabilir. Ancak koyacağınız beş nokta ile bu resmi dişi devenin ismine çevirebilirsiniz. Hakikaten bu bir, iki, iki düzenindeki beş noktayı nasıl ve nereye koymalı? Vakti olanlar videoyu durdurup bir nebze düşünebilir. Acelesi olanlar içinse bendeniz noktaları yerleştiriyorum. Boyuna bir, hörgüce iki, keza kuyruğa da iki tane nokta. İşte size Arapça dişi deve sözcüğü. Nâka, tekili ve çoğuluyla. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni bir keşifte buluşmak üzere. Hoşça kalın, rotada kalın.